Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu sefer, Python sözdizimi hakkında. Girintileme, yorumlar, koşullu dallanma ve döngü sözdizimi ile birlikte fonksiyon ve sınıfların nasıl tanımlanacağını örnek kodlarla öğrenebilirsiniz. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. Python, kod bloklarını tanımlamak için girintileme kullanır. Kod bloklarını tanımlamak için, süslü parantezler kullanan birçok dilden farklı olarak, Python girintileme kullanır. Tipik olarak, 4 boşlukluk bir girinti kullanılır, ancak sekmelerde kullanılabilir. Ancak, tek bir dosyada boşluk ve sekmeleri karıştırmamaya dikkat etmelisiniz. Python'da yorumlar, hash ile başlar. Satırın sonuna kadar her şey bir yorum olarak kabul edilir. Docstring, kodu açıklamak için kullanılan ve üçlü çift tırnak ya da üçlü tek tırnak içinde yer alan bir metin dizisidir. Genellikle modülleri, sınıfları ve fonksiyonları açıklamak için kullanılır. Docstring, help fonksiyonu kullanılarak görüntülenebilir. Yorumlar için en iyi uygulamalar şunları içerir. Açık ve öz olun. Yorumlar, kodun amacını net bir şekilde açıklamak için kullanılır. Kodun anlamını tekrarlamayın. Kendini açıklayan kodlara yorum eklemekten kaçının. Tutarlılığı koruyun. Ekip geliştirme çalışmalarında, yorum stili ve formatında bütünlük sağlamak önemlidir.
Python'da bir değişken tanımlarken tipi belirtmeniz gerekmez. Tip, atama sırasında otomatik olarak belirlenir. Koşullu ifadeler, if, else if, else if ve else kullanır. Python, farklı şekillerde kullanılan for döngüleri ve while döngüleri sağlar. For deyimi genellikle bir liste veya demetin elemanları üzerinde gezinmek için kullanılır. While deyimi, koşul doğru olduğu sürece döngüyü tekrarlar. Python'da fonksiyonlar, def anahtar kelimesi kullanılarak tanımlanır. Python'da, nesne tabanlı programlama sağlayarak, class anahtar sözcüğünü kullanarak sınıflar tanımlayabilirsiniz. Python'da, import anahtar kelimesi modülleri içeri aktarmak ve mevcut koda erişmek için kullanılır. Python'un try except yapısı, hataları ve beklenmeyen durumları yönetir.
Python'un temel sözdizimi çok basit ve oldukça okunabilirdir. Bu temel kavramlar, Python kodu yazmak için gerekli unsurlardır. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki URL'yi ziyaret edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olun ve yeni videolarımızı kontrol edin.